Herkese merhabalar, ben Serhan.
Ben Özgen. Hoş geldiniz.
Pişirmece'ye hoş geldiniz. Bugün sağlıklı bir yemek yapacağız.
Tarifle karşınızdayız.
Sağlıklı olmasının nedeni karnabahar. Karnabahardan köfte yapacağız. Nasıl bir köfte?
Pratik, kaşarlı ve karnabaharlı.
Ve kaşarlı. Karnabahardan kaşarlı köfte tarifi demeyin.
Mi olur demeyin, oluyor.
İşte olacak. Birazdan bak olacak mı göreceğiz.
İlk kez denediğimiz bir tarif sizlerin beğenisine sunacağız.
Bakalım biz yapabilirsek siz de elbette yapabileceksinizdir.
Yapabiliriz.
Önce malzemeleri şöyle bir kabaca sayalım.
Şöyle kabaca saymak istersek,
İsteriz büyük ihtimal.
orta boylarda bir karnabaharın yarısını haşladım ben. Soğumaya bıraktım bu şekilde. 2 yumurta koyacağım. Bir bardak galeta unu ya da rondodan çektiğiniz kurutulmuş ekmekleriniz varsa onları değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Bir baş soğanımız var. İçine kaşarlarımızı koyacağız. Artı baharatlarımız ve tuzumuz.
Baharatlar, tuzumuz. Köfteye ne baharat koyuyorsanız kendiniz kafanıza göre aynısını buna da kullanabilirsiniz. Kıyma yerine karnabahar kullanıyoruz.
En sonunda kızartması için yağ ve tavaya ihtiyacımız var.
Tamam. Aynen öyle.
Klasik köfte.
Orada biraz sağlık kısmı orada biraz şeye geçiyor ama hani yağda kızartma olayında. Ama içerik bakımından vejeteryan denebilecek türde bile denebiliyor yani.
Sağlık düzeyde bir köfte.
Evet. O zaman.
Ben doğramaya başlayayım soğanımızı.
Evet, sen orada soğanları doğrarken ben de çatal yardımıyla karnabaharların kafasını gözünü ezeceğim, cortlatacağım. Bunu bir hafiften püre havasına sokacağım. Bakalım olacak mı? Evet, bununla çatalla biraz ezdik. Şimdi rondoya atabiliriz. İsterseniz en başından da atabilirsiniz. Daha böyle püre havasını istiyoruz değil mi? Böyle iyice bir püre olsun diye rondoyu devreye sokacağız.
Aynen.
Evet, şimdi soğanları doğradık. Çatalla ezdik. İsterseniz blenderla da yardım alabilirsiniz. Bunları karnabaharları ezmek için. Bunları artık köfte gibi, harç gibi, bu aynı karnabaharı kıymaymış gibi düşünerek devam ediyoruz. Soğanları ekleyelim.
Soğanlarımızı ilave ettiğimiz karışıma bir bardak galeta unumuz ya da neydi?
Hırtlatılmış ekmek.
2 yumurtamız var. Gördüğünüz gibi bir tane de yavrusu çıktı bizden bir tanesinde olarak ekliyoruz.
<laughs> Bonus.
Tuzumuz, biberimiz, her şeyimiz.
İsteğe göre baharatlarınızı döküyorsunuz.
Tuz, biber, karabiber, kekik falan filan işte.
Bulduğunuz şeylere koyabilirsiniz.
Kendi damak tadınıza göre.
Kimyon, kekik ve karabiber. Fırt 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 fırt. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Hatta böyle çatalla karıştırmak yetmeyecek. Elle ayağıyla girişeceğim.
Zaten çünkü köfte haline getirebilmemiz için de elimizi bir daldırmamız gerekecek.
Evet.
Karnabaharın faydaları adlı videomuz için şuraya tıklayabilirsiniz mesela.
Harbiden var mıydı?
Yok şu an. Olursa koyarız.
Ben şimdi elimle dalıyorum.
Evet.
Şimdi bunları köfte haline getirirken şöyle avucumuzun ortası kadar büyüklükte bir parçayı alıp güzelce açıyoruz, tamam mı?
Evet. Tamam. Sonra.
Sen bana buradan kaşar verirsen.
Ha, güzel. Tamam.
Şöyle.
Şu şöyle yarısı yeter.
Hayır, bütün, evet.
Böyle komple
Ortasına iliştirdiğimiz kaşarın kenarlarını baktığınız kapanmıyor. Şuradan hemen bir parçayla
sıvayacağız. Evet, yaptıklarımızı bir tabağa dizelim. Sonra hepsini hep beraber kızartacağız.
kızartalım.
Normal köfte kızartmak gibi azıcık yağda kızartacağız.
Şöyle büyükçe köfteler haline getiriyoruz. Bir parçamızı alıp içine şu şekilde koyup kenarlardan kapatıyoruz. Açık kalan yerlerini şu şekilde,
Oldu mu köfte? Oldu mu kaşarlı köfte sana?
bu şekilde bir köfte elde etmiş oluyoruz.
Evet. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet, hazırladığımız köfteler pişmeye şimdi gidebilir. Kızartmaya doğru gidiyoruz. Yağımızı kızdırdık. Şimdi köftelerimizi kızartmak üzere içine atıyoruz.
Evet. Karnabaharlı kaşarlı köftemiz hazır. Çıtır çıtır kızardı.
Mis gibi kızardı.
Çok da güzel kokuyor.
Aynen.
Ve içinde ne var?
Kaşarlar var. Sünüyorlar. Şimdiden gördüğünüz gibi dışına çıkmışlar.
Sünüyorlar.
İnsanın iştahı açılıyor değil mi?
Şu an ben konuşamıyorum fark ediyorsanız.
Ağzımızın suları içimize içimize kayıyor. <laughs>
<laughs> Şurada bundan sonra böyle kova veya bez sererek yapacağız bu yayınları. Çünkü ağzımızın suyu sürekli buralara damlıyor.
O zaman bir tane tadına bakalım.
Hadi bakalım. Evet, hadi. Evet, bir tanesini. Oo. Gördüğünüz üzere ben alayım şu parçayı.
İlk kez tadıyorum böyle bir şeyi. Bence gideri var. 10 numara olmuş vallahi. Hani tam bir köfteyi aratmıyor ama köftenin lezzeti var. Ama bir de sebze hafifliği de var. Kızartıldığı halde. Değil mi? Bir de o kaşarın güzel bir erimişliği var ya.
Aynen. Kesin deneyin ya. Valla ben denedim, pişman olmadım. Siz de deneyin.
Karnabaharı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bilmiyorum ama
Bundan sonra seveceksiniz kesin.
aynen. En azından bu formatını yemenizi tavsiye ederiz.
Öneririz.
O zaman videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizi Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Şimdilik hoşça kalın.
O zaman şimdilik
Afiyet olsun.
afiyet olsun. Görüşürüz. Ama iyi olmuş ha yani. Ben yerim bundan.
Çok güzel.
Hı. İyi yani. Hadi bay bay.